Dogan Kaya patos yapıyor. Sesten de anlaşılıyordur zaten. Motoru biraz boğuyor. Motorun ses solu kesildi gene. Eniştem yemek yiyor. Dogan Kaya yanıma geldi. Gördüğünüz gibi attı. Kezban bağırıyor, iyice gaz atın diye. Aslında haklı sayılabilir. Doğan ağzına sıçıyor. Bakayım Doğan. Doğan yorum yap. Ve ben kendimi göstereyim. Gördüğünüz gibi. İyi yaparım ben de. Motor da bu. İmanı gevriyor motoru. Normal yaktığından üç misli yakıyor Doğan karşısına geçince mazotu. Teyzem orada. Doğan'ı görüyorsunuz. Ekranda. Hala yapıyor.